Arkadaşlar 2022 Eylül sezonumuzu özel yeni bir şey yaptık. Bakın erkek konferansı ve kadın konferansı adlı iki tane konferans kurduk. Solda Franklin, Michael Trevor ve Mayman yerine de aldığımız Mesut var. Bir yıldır yarışa katılmıyor ve yarışımıza ikinci kez katılacak. Kadın konferansında yani bu görmüş olduğunuz yeni katılımcılar, yani ilk kez katılacaklar. Yani arkadaşlar bir de şöyle 4 yarışmacıların sadece 2 tanesi eleme turuna çıkabilirken diğer ikisi ise kalıyor arkadaşlar, çıkamıyor. Onu da söyleyelim. Eğer farklılık istiyorsanız bu videoya totalde 5 like gelmeli. Eğer totalde 5 like atarsanız gerçekten çok mutlu olurum. Ayrıca çok mutlu olur, yani bildiğiniz mutlu olurum arkadaşlar. Aynı zamanda bir de farklı, yani böyle devam ettiririm. Tabi 5 abone 5 like gelmese bir de yorumlarda yazabilirsiniz hangisi. Önceki sistem full elemeli ve erkekler katılıyordu. Şimdiki daha değişik ve daha güzel oldu bence. Ben böyle kullanacağım. Size niye böyle dediysem artık. Evet. Ben susuyorum. Franklin abimiz konuşuyor. Diğerleri konuşuyor. Evet. İlk yarışmacımız Franklin. Bu arada şunu söyleyeyim. Bu tekli. Tekli yarış olacak arkadaşlar. Onu da söyleyelim. Yani puan diye bir şey yok. Evet Franklin konuş bakalım. Ben bu arada arkadaşlar ben Franklin şimdi konuşuyorum. Hadi başlayalım. Hadi bakayım. Evet Franklin başladım bakayım. Evet başladım, hadi bakayım. Bu arada arkadaşlar ben Franklin tahassuslu. Spikerimiz Maymay olacak arkadaşlar. Evet Maymay konuş bakalım. Evet ben artık spiker olacağım. Sonuçta Taha konuştu. Çok mutluyum. Artık ben konuşabilirim. Zaten heyecanlıydım bir sezon için. Bayağı bir güzel başlangıç yaptık. Aynen çok güzel başlangıç yaptık. Hop. Hop. 36 saniye, 36 be.
Şimdi karşınızda ben varım. Ben Michael'ım. Bakalım neler yapacağım.
Bu arada Franklin'e geçersen ve diğerlerine geçersen bir kişiyi de geçirirsen.
Çıkıyorum kanka, biliyorum evet.
Ha evet çıkıyorsun.
Evet bunların hepimiz zaten hepimiz topluca belirledik. Ve topluca olarak biz sana söyledik aslında.
Ya kim bana söyledi?
He, ben sana söyledim zaten. Unuttun mu?
Harbiden unuttum.
Hadi bakayım.
Hayır. Arkadaşlar 37 saniyede tamamladım.
Hepinize merhabalar, ben Trevor. Hadi baba, hadi baba. Hadi, hadi baba geç onu. Tamam geçeceğim. Geçeceğim onların hepsini. Hadi babişim. Kuzum. Seni destekliyorum. Tamam. Evet, bu arada spiker olan May May benim oğlumdur. 11 ay önce doğdu. Evet. İyi ki de doğmuşum be. Sizin gibi eğlenceli bir kitlem var. Yani daha doğrusu şeyim var. Çok eğleniyorum. Çok fazla abone geliyor. Evet tabii ki de gelir. Oo. 35 saniye. Bitirdim be. Şşt, Mesut. Özledin mi yarışlara katılmayı? Hem de nasıl? Spikerlik yapmaktan bayağı bir ağzım yorulmuştu. O kadar da değil mi canım? Ayda yılda bir kere yani. Ayda yılda 12 kere, ayda sadece bir kere yapıyorsun şu spikerliği zaten. Yani kanka doğru da. Ya kanka o değil de belki ileriki zamanlarda ben de katılabilirim. Ben zaten spiker olmak istemiştim. Evet bana söylediler. Bu çocuk spiker olmak istiyor diye. Evet. Ama buran çok güzel kayıyor ha. Çok güzel kaydım be. Aynen. Mükemmel. Gidiyorum. Hadi be. Evet 38 saniye tamamladım.
Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz üzere maalesef elendim. Bir sonraki video çok erken gelecektir. Bir sonraki erken de pardon videoda bu sefer kadın şey yapacak, sırası belli olacak.
Konferansı
Haydi bakalım.